Selamlar alemlerin Rabbine şükürler olsun. Bugün de hayırda, takvada birikim yapacağımız, ebedi hayata dosdoğru bir hayatı daha katacağımız güzel bir günümüz. Her şeyin sahibi, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a sonsuz kere hamdü sena ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bugün de şükürler olsun bizlere şu nimetleri vermiştir. Onun rızası için yaşıyoruz. Şu dünyanın oyun hevesleri uğruna her türlü kul hakkını yiyen, her türlü haramla batılla uğraşan şeytanın yardımcılarından Allah şükür eylesin. Bunlar helak olmaya mahkumdur. Bunların zerresini normal görmeyip hepsine haddini bildiriyoruz ama Yüce Allah'ın hidayet vermediğine de bir şey yapamayız. Bunun da farkındayız. Allah'ın izniyle inşallah tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, dualarımızla değerliyiz. Bunlarla Yüce Allah'ın hükmünü, rızasını arayarak yaşıyoruz. Bu şekilde ancak huzura, felaha ulaşacağımızı da çok iyi biliyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Yanlış, haram, batıl ne varsa bizim hayatımızda yok ve ayağımızın altında. Çok önemli. Emin olun şu kısacık ömrümüzün her anı Yüce Allah'ın hükmüne uygun şekilde yaşanırsa değerlidir. Diğer hayatların sadece bir teferruat olduğunu herkes anlasın. Herkesin hayatı çok değerli. Onun için değerli ama. Yani birinin kendine yaptığı ibadet ancak onu ilgilendirir ve onun muvaffak olmasını sağlar. Kimsenin kimseye bir faydasının olmayacağını herkes bilmeli. Bu nedenle herkes kendi hayatını cennet haline getirmeli. Getirmezse kendi helak olur, kendi kaybeder. Bunu da herkes bilsin. Hiçbir şey boş yere yaratılmadı şu hayatta. Bakın şu dünyadaki yaşanan olaylara, geçmişten günümüze ne kadar kul hakkı yeniyor, ne kadar haksızlık var. Haram, batıl ne varsa yapılıyor. Yüce Allah'ın hükmü değil de kendi kafalarına göre bin bir türlü şeytani planla yaşıyorlar. Böylelerinden olmayın. Tepeden tut, yani yöneticisinden tut, en alttaki insanına kadar. Her taraf bu şekilde harama batıla bulaşmış bir vaziyette helak olur. Bunlardan olmayın. Allah şükür bizim böyle bir derdimiz yok. Biz Yüce Allah'ın hükmüne uygun yaşayıp helal rızkımızı kazanıp dosdoğru devam ediyoruz. Varsın hiçbir şeyimiz de olmasın ama önemli değil. Biz helal yaşayalım. Yüce Allah'ın hükmüne uygun yaşayalım. Onun rızasına ulaşalım. Onun muvaffakiyetini kazanalım. Bu en önemli konudur. Bunu elde etmeden diğer şeylerin bir teferruat ve hiçbir şey olduğunu anlayın. Bunu anlayamayacak kapasitede olmayın. Yüce Allah'ın verdiği aklı, iradeyi kullanın. Çok önemli. İnşallah tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, dualarımız Yüce Allah'ın en sevdiği, en razı olduğu, ebedi rahmetine ulaştırdığı kullar olmamıza vesile olur diyorum. Hoşçakalın.